Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Süs kafeslerinden de bir yumurta kontrolü, yumurta toplama yapalım dedim. Hem hayvanlara hep beraber bakmış olalım. Bayağıdır yokum. Hayvanları görmedim. Şöyle bir hayvanları gezelim. Evet, bizim Vorwerk'ler. Maşallah size. Arkadaşlar inanılmaz verim alıyoruz Vorwerk'ten, Lakenvelder'den. Yani bakın şu an tavuğumuz yumurtada. Ve bizim Tolband Viandot. Anam yeminizi bitirmişsiniz. Canavarlar, gelin bakayım siz dışarı şöyle bir. Sizi bir görelim. Bakın arkadaşlar, Tolbantlar. Yeni favorilerim bunlar. Bunları çok seviyorum. Bunlar torpille, bunları daha çok salıyorum. Dışarıda gezmeyi de seviyorlar. Ee, hepsinden daha çok salıyorum bunları, yalan yok. Şöyle geçin bakalım. Hani yumurtalar nerede? Bakın arkadaşlar. Yumu şeyi bitirmişler. Yemi bitirmişler. Bunlarda şöyle bir sıkıntı var. Yumurtayı yere yapıyorlar. Şeye çıkmıyorlar. Bakın aşağıda kabuk izlerini göreceksiniz. Bakın solluğa çıkmıyorlar ve şu an burada yumurtaları yok. Ama yumurta kabukları var. Ee, yani bunlar çok güzel yumurtaya başladı. Bilmiyorum çıkım oldu mu? İbrahim'le onu da konuşmadım çünkü yumurta verdik. Bayağı bir yumurta götürdüm dükkana. Ama çok güzeller. Lakenvelderler her zamanki gibi yumurtaya devam. Çok ne derler ona, verimli hayvanlar arkadaşlar. Ee, yumurta tavuğu gibi beslenilecek hayvanlar. Şimdi şöyle bir vorwerklere gireyim. Bunlar da yemlerini görüyorum ki azaltmışlar. Hepsinde bayağı yemler azalmış bir. Çünkü neredeyse yirmi gün oluyor. Bunların en son yemlerini dolduralı. Yani tamamen bitmemiş. Sadece tolbantlar tamamen bitirmiş. Hadi bakayım, hadi bakayım. Bakın burada yeminiz var. Bunu yiyin. Ben size bugün yem dolduracağım. Evet, gelelim yumurtalara. Ey maşallah. Yumurta tavuğu gibiler mübarekler. Diyorum ya, yani şu hayvanlar gerçekten hani Almanya yarışma birincisi hayvanlar. Ama e, hikaye değilmiş. Onu görmüş olduk, olduk. Hem kalite olarak. Bakın arkadaşlar şu kaliteye. Şu an Türkiye'de herkes bizim Vorwerk'leri biliyor ve zaten civcivi kalmıyor. Bir maşallah da esirgemezseniz seviniriz. Yani tavuklardaki şu formlar, renkler, hiç arada başka renk yok. Horozu görüyorsunuz. Muazzam. Hani çok e, zamanda masraf yaptım. Almanya'dan yumurtadır, şeydir, uğraştık. Birçoğu boş çıktı. Bize kalan sadece buradaki şu an üç artı bir e, bu Vorwerk'ler oldu. Ama inanılmaz bir hayvan. Yani ben bu hayvanı yumurta tavuğu niyetine beslerim arkadaşlar. Öyle çok fazla bir yem tüketimi yok. Ama bildiğiniz yumurta tavuğu gibi de e, yumurta yapıyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Kaç günlük olduğunu bilmiyorum şimdi hiç. Hani sallamayayım. Kaç günlük yumurta var burada, nedir ne değildir hiç bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Hani bir haftalık olabilir bu yumurtalar. Tahmin ediyorum sadece. Bunlar yeni tüyden çıkıyordu. Ben giderken onu bir hafta önce söyleyeyim. Şu an kaç tane yumurta var? beş, on, on beş, on dokuz tane yumurta var. Yani bir hafta on gün desek on günde üç tavuk otuz tane yapar zaten. Ee, şu an burada beş, on, on beş, on dokuz. Yani tahminimce de bunlar maksimum on günlüktür arkadaşlar. Yani otuzda on dokuz bir süs tavuğu ırkı için muazzam ki bu hayvanlar tüyden yeni çıktı. Normal zamanda neredeyse her gün birer tane yumurta alıyoruz. Nadir böyle fireleri oluyor. Ee, ve yumurta boyutları da gayet güzel. Rengi çok güzel. Böyle hani Vorwerk yumurtasını biz bütün yumurtaların arasında yazmasak bile direkt ayırabiliyoruz. Öyle bir özelliği var. Ee, genç hayvanlar. Şimdi bu takımı da çoğaltacağız ama hiç civcivi kalmıyor. Geçen on beş tane civciv vardı. Büyütelim dedik. Onları İbrahim yine sattı. Bana Vorwerk bir tane tavuk vardı dükkanda duruyorsa. Ee, sadece bir tane tavuk büyütebildik diye biliyorum. Yani bu takımı arttırmamız lazım. Ben bunları dediğim gibi yumurta tavuğu niyetine büyütürüm. Şimdi niye? Bunlar az yem yiyor arkadaşlar. Bizim tolbantlı yandotlar da çok iyi. Güzel. Hani seviyorum. Maşallah var hayvanların. Çok yakışıklı hayvanlar. Ama hayır hayır hayır, dışarı gelmiyorsunuz. Dışarı gelmiyorsunuz. Öbürkler var. Kavga çıkıyor. Evet arkadaşlar, yumurta tavuğu niyetine besleyebiliriz. Baskın basanındır. Yasir'le Mina geldi. Bahçedeydiler. <laughs> Ne haber Yasir? Bayağıdır videolarda yoksun.
Evet.
Nasıl gidiyor hayat?
Niye?
Biz video çekemiyoruz ki Yasir videolarda olsun. Ben Ankara'dayım. Değil mi Yasir? Yasir'le de çok görüşemiyoruz bu aralar. Ee, ama Yasir de hayvanlarla ilgilenmiyor. Eskiden ilgileniyordu arkadaşlar. Size şikayet edeyim.
Ne alakası var?
Çok alakası var. Çünkü hayvanlarla artık ilgilenmiyor. Yani eski hevesi yok diyebilirim.
Ben şu an köpeklerle ilgileniyorum.
Çünkü e, köpeklerin yemi suyu sana mı ait? Ben yokken.
Evet.
İyi, köpek de...
Koyuyorum da zaten.
Aferin sana. Yasir şimdi tabii okula başladı. E, Eskisi kadar evde değil. Sabahtan akşama kadar. Ne anlatıyorsun kız? Hiçbir şey. <laughs> Mina, bu tavukları seviyor musun sen? Tavuklarını mı çok seviyorsun, köpeklerini mi? Hangisini?
Bunu.
Bunları mı en çok seviyorsun? Ben de en çok bunları seviyorum. Bunlar Vorwerk. Bunların adı Vorwerk. Bak yumurtaları da burada.
Bunları yapma.
Vorwerk yumurtası.
Evet.
Bunun hepsi Vorwerk'in o zaman.
Vorwerk'ler çok iyi yumurta yapıyor. Lakenvelderler de öyle. Şimdi evet, bu limon pay cüce koşinler kızım ellerine vurabilir, o biraz yaramaz bir horoz.
Bunlar cüce koşin. Şu değil mi?
Evet, bu kavga etmeyi seviyor. Bak hemen artistlik yapmaya başladı.
Bu elimi açabilir mi? Bunlar hiç yumurta yapmıyor mu?
Evet kızım, onları yani ellerini tutmazsan iyi olur.
Bak bunlar, bunlar yumurta yapmıyor mu?
Bunlar şöyle, bunlar geçen sene yumurta yapıyordu bir tavuk. İkinci tavuğu takviye ettik.
Sadece şu an şu an yumurtaların hepsi Vorwerk yumurtası mı?
Evet, bu, bu, bunlar yumurtaya başlamadı. Cüce koşin, diğer cüce koşinler de başlamadı. Yasir sana vurabilir kızım, çıkar mısın sen? Bu vurabilir sana.
Sen Abi sana da vurabilir.
Korkmayın. Abisi sana da vurabilir. Kapımı tutun bakalım, bir şuradan bakalım.
Yumurtaya baktım ben yoktu.
Hop. Evet. Arkadaşlar bunlar bir türlü yumurtaya başlamadı. Ee, büyük bir hevesle bekliyoruz. En çok sevdiğimiz cüce koşin rengi bu. Ama e, dediğim gibi diğer cüce koşinler de başlamadı bu arada. Onlarda da yumurta henüz bir tane bile almadık.
Bakalım şimdi. Belki sürpriz olmuşlar.
Yok, ben şimdi sabah baktım, onlarda hiçbirinde yok. Şöyle geri çık.
Başka bak.
Yasir'cim gel, kapılarını kapatalım.
O başka kümeslere hiç baktın mı?
Yok şimdi de yani ligorinleri topladım. Onun videosunu çektim. Sonra buraya geldim. Bunların videosunu çekiyorum.
Kaç bir de başka bir
Ne yapıyorsun kız? <laughs> Mina tavuklardan korkuyordu eskiden. Artık korkmuyor değil mi kızım? Şimdi arkadaşlar burada da Yasir'cim ben içeri gireceğim yumurta toplamaya. Sen kapımı tutar mısın? Bunlar kaçmaması lazım. Şuradan bir viyol alayım.
Bir taş rengine benziyorlar.
Evet.
Abi ben bana yapacağım. Şu an
Evet Yasir, kapıyı açalım. Sen kapıyı ben girdikten sonra o yumurta yapmaya çalışıyordu.
bu da tam sanki yumurta yapacak gibi.
Kalktı bizi görünce.
Aa, bir tane var yumurta şurada.
Orada yumurta vardır. Bir taneden fazladır. Sen şimdi kapımı arkadan tut. Açık kalırsa bunlar çıkar. Dışarıdan kapat Yasir'cim. Yasir'cim ben, bence sen de dışarıda dur. Evet, kaçmasınlar. Sen de dışarıda dur ki bu horoz da bazen yaramazlık yapıyor. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim.
Ben kapıyı kapatıyorum baba.
Kitleme ama tut. Bakın arkadaşlar horoza bir maşallah alırız. Şimdi yumurtalarını da göstereceğim. Yani niye Lakenvelder, Vorwerk deyip duruyorum bakın.
Oy bayağı var. Kaç günlük baba bunlar?
Bunlar bunlar bir hafta ya da on günlük Yasir. Ee, ben giderken Lakenvelderler yumurtaya başlamamıştı daha.
Bunlar lakanlardan tabii.
Tüydeydi. Ee, bunlar yeni yumurtaya başladı. Kaç gündür yapıyorlar bilmiyorum ama şu yumurta sayısı beni beni mutlu ediyor.
dört altı yedi gündür var bu.
<laughs> Sen gelip bakmadın tabii. Baksaydın bilirdik ne zaman başladıklarını.
Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Bunlar hani tüyden çıkmamıştı ben giderken Ankara'ya ve İbrahim yumurta sormuş. Dedim İbrahim daha yumurtaya başlamadılar. Ondan eminim. Yani kaç gündür başladıklarını bilmiyorum. Ama bakın hem folluklarının temizliği. Şimdi göstereceğim silver brakelleri. Girip follukta uyuyorlar. Folluğun içi leş gibi. Bütün dışkıları orada. Yani silver brakel beni deli etti.
Orada suyun olduğu kesin.
Ee, ama Lakenvelder, Vorwerk bunlar benim harbiden favori tavuklarım. Şimdi bakın beş, on, on beş, on altı.
on altı.
on altı evet. Burada normalde beş tavuk var Yasir.
Beş tavuk on altı. Bir hafta.
Ama kaç kaç gündür yumurta yaptıklarını bilmiyorum. Normalde şöyle Lakenvelder yumurtaya bir başlayacak. Hayır hayır kapat kapat çıkarlar. Şöyle ben geleyim.
sekiz dokuz gün önce başladı.
Hayır hayır, açar mısın? Bunlar yumurtaya başladım arkadaşlar. Yani beş hop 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 kapatır mısın?
Sen yokken başlamışlar.
Bunlar yumurtaya başladı mı günde beş tane yumurtayı yapıyorlar. Öyle bir hayvanlar. Süs tavuğu gibi <laughs> değil. Yumurta tavuğu gibi hayvanlar.
Bunlar yapıyorlar. Sonrası.
Tolbant Viandotlar da yapıyor ama Tolbant Viandot, e, onu anlatacaktım. Yumurta tavuğu olarak beslemeye çok uygun bir ırk değil. Niye? Yani çok iriler, çok fazla yem yiyorlar. Bak onların yemi bitmiş, diğerlerinin yemi bitmedi. Hepsinde yem var biraz. Ama bunlar yemlerini bitirmiş.
Bir de ot da yiyorlar.
Ee, en çok da bunları salıyoruz biliyorsun. Çünkü bunları çok seviyoruz. Bunlar da arkadaşlar altı artı iki idi. Ee, böyle bir ayak hastalığı falan filan derken dört artı bir güzel bir takım kaldı ama. E, bayağı da bir yumurta aldık. Bilmiyorum o yumurtalardan civciv çıktı mı? Onu da İbrahim'e bir soracağım. Ama ben renklerine bayılıyorum. Renkleri müthiş değil mi Yasir?
Çok yemlediklerinde daha çok yumurta yapmıyorlar mı?
Yok bunlar iri hayvanlar ama baksana kocamanlar.
Evet.
Tavuklar bile çok büyük. Bu da arkadaşlar buradan çıkan gübreler. Gübrede eşelenmeye bayılıyorlar. Buraları temizledik. Biliyorsunuz ızgaraları temizledik.
Yumurtaya bakın.
Yumurtalarına baktım ben bunların. Burada yumurta yok. Şimdi burada Minacığım onların içinde çivi olabilir. Külleri de bakın arkadaşlar buraya döküyoruz. Ee, hayvanlar oralarda eşeleniyor. Şimdi burada silver brakerler de var ama e, onlar şöyle bakın. Şöyle göstereceğim.
Ben en çok şunları sevdim.
Hangileri?
Limon, limon şey.
Limon pal cüce koşin. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz dışkıları? Yumurta var. Eşek gibi yumurta yapıyor. Bir tane tavuk. Yani çok güzel sayıda yumurta yapıyor.
Ama püflüyor.
Ama yani buraya tünek koydum olmadı. Bir şekilde girip oraya dışkılarını orada yapıyorlar. Bu arada nipelleri de takılmış Yasir. Bak nipel su kaçırıyor. İlk defa burada bir nipelin takıldığını gördüm. Arkadaşlar bakın hani bizde de oluyor. Ee, şimdi ona gideceğiz, bir tıklayacağız. Düzelecek. Bakayım şu diğerlerine de var mı öyle bir şey? Yok. Ama Yasir en rahat kümes burası değil mi? Hiç uğraşmıyoruz burayla. Gelip arada bir yumurta topluyoruz. Arada bir yemlerine bakıyoruz o. Yani
Bunlar kendi başına Bakıyorsun.
Buradaki sistem müthiş. Evet, videomuza veda edelim. Ne diyorsunuz Yasir Bey?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuz için görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Mina hoşça kalın de. Demeyecek misin?
Bay bay de.
Bay bay yap. İyi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.